İlginç Atatürk hurafelerinden bahsedeceğim. Daha ilginç şeylerden. Yani çok da şey değil ama yani alıştık artık. O yüzden çok şaşırtmayacak sizi. Arkadaşlar bakın. Şu kitapları görüyor musunuz? Atatürk ve Unutulmaz Anılar. bir. Atatürk'ün Öngörüleri. iki. Yalan, dolan, hurafe, Atatürk geleceği bilmiş, cinci falcı gibi sanarsın böyle ne bileyim kürelerin içerisinde bakıp da böyle gelecekten, gayipten haber veren ortaçağ büyücüleri var ya, onun gibi bir şey çiziyorlar. Çizilen portre sanki bunu hatırlatıyor. Atatürk'ün kehanetleri. Ya Atatürk kahin mi? Cinci mi? Falcı mı? Kahve falı falan mı bakıyor? Ya nereden çıkartıyorsun sen bunları? Atatürk'ün kehanetleri. Neyi bilmiş? Seçim olacağını bilmiş. Lan tabii tarihi belli. A- akıl fikir versin ya. Allah akıl fikir versin, ne diyeyim ya. Kitabın başlıklarına bakar mısınız ya? Böyle rezalet bir şey olabilir mi ya? Atatürk'ün gizemleri. Yapacağı inkılapları söylüyor. Atatürk'e Tanrı katından ilim verildi mi? Hiç okumaya gerek yok bu sayfayı. Kesin verilmiştir. Kesin o bir peygamberdir. E, Tanrı dediklerine göre peygamber de oluyor tabii. Gizli yönleriyle Atatürk. E madem gizli sen nereden biliyorsun? Allah akıl fikir versin. Yaz babam yaz. Doldur babam doldur. Nutuk'taki gizli hitabe. Bu kitaplar yüzünden insanların Atatürk hakkındaki şuurları, bilinçleri körelmiş, çürümüş, erimiş durumdadır. Atatürk'le ilgili sağlıklı bir şeyler konuşamamamızın nedeni Kemalist yalancılardır. Uydurup uydurup Atatürk burada bunu dedi, şurada şunu dedi. Yani bakın arkadaşlar, şunu da göstermeden geçmeyeyim. Şurada bir kitap daha var. Atatürk şiirleri, doğumunun yüzüncü yıla, yüzüncü yılında Atatürk'e armağan Türk Dil Kurumu yayınları. Atatürk'e peygamber mi dersin, Tanrı mı dersin, Tanrı'dan büyük mü dersin? Canın istediği her şeyi söyle. Her şeyi söyle. Nasıl olsa piyasası çok, nasıl olsa alanı çok. Uydur babam uydur. Devam edelim arkadaşlar başka şeylerden. Şimdi burada İlber Ortaylı'dan bir bölüm okuyacağım size. İlber Ortaylı'nın Gazi Mustafa Kemal Atatürk kitabı. Sayfa dört yüz yirmi üç. Kaçıncı baskıymış bu? Birinci baskı. On üçüncü baskıymış iki bin yirmi. Bakın ne diyor. Türkçe'de son zamanlarda yaygın ve bazen yanlış olarak karizmatik kavramı kullanılmaktadır. Weberyen bir tabir olan kilise literatüründen alınma ve Yunanca bir kelime olan karizma, yanılmaz, güvenilir ile eş anlamlı kullanılan bir kavramdır. Osmanlıca'daki karşılığı ise sahip kırandır.
Lütfen dikkat edin. Karizma kelimesi tam olarak Gazi Mustafa Kemal gibi liderleri ifade ediyor. Yanılmasına ihtimal verilmeyen güvenilir bir lider. Şu öngörüsü isabetlidir değil. Yanılmasına ihtimal verilmeyen. Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun da söyleyin bakalım. Yanılmasına ihtimal verilmeyen kimdir? Yanılmasına, yanılma ihtimali olmayan kimdir? Allah Zülcelal'dir ya. Bu burada kalmıyor arkadaşlar. Bu burada kalmıyor işte. Efendim bu ifadeden ne olacak? Bu bir e, dağdan aşağı bırakılan kar topu gibidir. Yuvarlandıkça o neye dönüşür? Çığa dönüşür. İşte şu anda biz o yalan çığının altında kalmış durumdayız. Yani insan ne diyeceğini şaşırıyor. Devam edelim. Atatürk'ün inanç dünyası. Hüseyin Bahar'a ait. Hüseyin Bahar, bakın burada çok enteresan bir şey söylüyor. Çok enteresan bir şey söylüyor. Çok tuhaf bir şey söylüyor. Bunu okumadan geçmeyelim. Şimdi Saf suresinin son üç ayeti önemlidir konumuz açısından. Bakalım ne varmış orada. Allah'a ve Resulüne inanır. Mallarınızla ve canlarınızla Allah yolunda cihad ederseniz, eğer bilirseniz bu sizin için daha hayırlıdır. İşte bu takdirde o sizin günahlarınızı bağışlar, sizi zemininden ırmaklar akan cennetlere, adin cennetlerine yerleştirir, meskenlere koyar. İşte bu en büyük kurtuluştur. Saf suresinin ayetleri böyle. Seveceğiniz bir başka şey daha var. Allah'ın yardımı yakın bir fetih. Müminleri bunlarla müjdele. Cenab-ı Allah böyle buyuruyor. Şimdi Hüseyin Bahar'ın yaptığı yoruma bakın. Buraya derc ettiğimiz her üç mübarek ayetteki açık anlam doğrudan doğruya bütün hayatı Allah yolunda malı ve canı ile savaşan Büyük Atatürk'e ve onun değerli ordusuna aittir. Bu mübarek insanların tümü başta büyük komutanları Atatürk olmak üzere hepsi Adin cennetleriyle müjdelenmiştir. Bu ayeti kerimeler bunları gösteriyor. Atatürk aleyhinde olan beyler bir de bize kızıyor. Yani bize itham ediyor. Yani öyle değilsin dersen tak Atatürk düşmanı oluyorsun hemen. Hani şu ayet şu manaya gelmez dersen seni Atatürk düşmanlığıyla suçlayacak seni. Size nacizane bir tavsiyem var. Lütfen dilinizi dibinize çekin ve onun muhterem adını mü- mülevves ağzınıza almayın. Biraz utanın. Atatürk Yüce Allah'ın takdiriyle ile ve galip bir kanaatle cennetle müjdelenmektedir. Ya siz?
Bir de bir şey yapıyor. Hani Atatürk diyor Yüce Allah'ın çok açık beyanlarıyla adin cennetleriyle müjdelenmiştir. Siz nasıl oluyor da Atatürk hakkında şöyledir böyledir diye eleştirebiliyorsunuz? Hüseyin Bahar, burada yazdıklarının kıyamet günü aleyhine delil olarak kullanılsın inşallah. Cenab-ı Allah kendi sözlerini çarpıtmanın bedelini sana en ağır şekilde ödetsin inşallah. Eğer tövbe etmeden bu dünyadan ayrılırsan zerre kadar hakkın varsa helal etmiyorum. Allah'ın ayetlerini çarpıtıp da böyle takla takla attırıp saçma sapan yerlere çekip de efendim Allah böyle müjdelemiştir, bilmem ne yapmıştır. Ya bir kere Atatürk Allah'a inanmıyor ki zaten. Hangi Allah'ın cennetiyle müjdeliyorsun sen? Sor bakayım Atatürk'e Allah diye birisi var mıymış? Bir de utanmadan ayet-i kerime böyle bir, bir de utanmadan ahlaksızca Kur'an-ı Kerim'e alet ediyor. Tövbe etmemişse ne diyeyim yani artık. Allah ağır konuşacağım. Cenab-ı Allah'ın önüne geçmek istemiyorum. Kulumla arama girme diyecek. Ben Allah'a havale ediyorum. Allah-u Teala yakana yapışsın inşallah. Bu lafların hesabını veremezsin inşallah. Bakın arkadaşlar yine bir uçuk. Şimdi dikkatle dinleyin. Okuyun. Cemil Kılıç. Sünnet ve farz kavramlarını bilmeyenler, bilmeyen bilgisizlere açıklama yapıyoruz. Bu arada Yüce Atatürk'ten de örnek veriyorum. Onun farzı vatanseverliğidir diyorum. Yani vazgeçilmezi. Ama gerekirse vazgeçebileceği sünnetleri de vardır. Rakı içmek gibi. Bunu saldırı sanıyor beyinsizler. Bakın nasıl beyinsiz diye hücum ediyor. Aynı lafı birisi buna dese tak mahkemeye verir. Yüce Atatürk'ün rakı içtiğini ve bunun onun sünneti olduğunu yazdım diye beni Atatürk'e saldırmakla suçlayan cahilleri görünce şaştım kaldım. Onun vatanseverliği farzıdır. Güzel giyinmek, rakı içmek ise sünnetidir. Sünnet vazgeçilebilir, farz vazgeçilmez. Ne ukalalar var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ata, rakı içmek aslında sünnetmiş. Rakı içmek aslında Ata, Atatürk'ün çok güzel bir sünnetiymiş. E niye kızıyorsunuz bu kadar? Olabilir. Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim? Bir başka örnek arkadaşlar. Bu da İhsan Özkes'e ait. Burada bir örnek var. Bir saniye. Başlık şu. Sayfa yirmi beş. Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Hazreti Muhammed'in kabrinin yıkılmasını engellemiştir diye bir başlık açmış. Burada malum hikayeyi tekrarlıyor. Atatürk, bakın Suudiler bin dokuz yüz yirmi altı yılında sınırları içinde tüm mezarlıkları yıkıyorlardı. Atatürk sıranın Hazreti Muhammed'in kabrine geldiğini öğrenince bir telgraf çekerek eğer bir tek taşına bile dokunursanız ordumu aşağı gönderirim demiştir. Bunun üzerine Suudiler Hazreti Muhammed'in kabrine dokunamamıştır ama bu telgraf yok edildi. Yoktur çünkü böyle bir telgraf yok. Suudi Arabistan Krallığı'na Atatürk bir mesaj yollamış. Ya Suudi Arabistan Krallığı bin dokuz yüz otuz ikide kuruldu. Sen bin dokuz yüz yirmi altı diyorsun. Okuduğun belgeden haberi yok. Bir belge falan okuduğun da yok. Uyduruyorsun zaten. Olmayan kralın olmayan krallığına mesaj yollamışlar. Ayıp, ayıp. Ayıp. Gerçekten ayıp. Gerçekten ayıp. Ayıp ama anlayan ayıp. Anlamayana diyecek bir şey bulamıyoruz yani.
Bakın arkadaşlar, burada bir diğer son örneğimizi veriyor. Son bir iki örneğimizi veriyor. Şimdi dikkatli okuyun şunu. Atatürk bugünleri seksen dokuz yıl önce görmüştü. Bu şey e, Sözcü gazetesi. Bir gün Birinci Cihan Harbi, Birinci Cihan Harbi'nden sonra Anadolu'da kurulan, işte Orta Doğu'da kurulan e, Suni devletlerin halkları ayıklanacak. Şimdi bir kere yalan olduğu ilk cümleden belli. Atatürk hayattayken İkinci Dünya Savaşı olmadı ki Atatürk Birinci Dünya Savaşı desin. Ya Sözcü gazetesi uyduruyorsun. Bari usturuplu bir şey uydur. İnsanların inanabileceği şeyler uydur. Mantıklı şeyler uydur. Yutabileceği şeyler uydur. Satabileceği şeyler uydur. Sözcü gazetesinin yazarları da bu masala, bu hurafeye ses çıkarmıyorlar. Niye? Kendileri de ayrı uydurmacı da ondan. Başka ne olsun? En azından Atatürk hakkında uyduranların bir kısmı ciddi ciddi adam uyduruyor yani. Kaynağı nedir diye soruyorsunuz. Rezil yani. Rezil, rezalet yani. Başka bir şey değil. Rezalet yani. Başka hiçbir şey değil. Ondan sonra durum bu. Değerli kardeşlerim, bir örnek daha göstereceğim size. Burada hepimiz Atatürk'üz. on Kasım iki bin on beşte başlıktan verdiği şey. Okunmuyor olabilir, sorun değil. Bunları kendinize bulabilirsiniz. Şu başlığı artık bulabilirsiniz. Ve diz çökmüşüz önünde senden yardım diliyoruz. İfadeye bakar mısın ya? Yani biz İyyâke na'budu der gibi ne Atatürk'e İyyâke nestaîn diyorlar. Senden yardım dileriz diye. Allah akıl fikir versin. Allah acil şifalar versin. Ne diyelim? Ne diyelim?